Abimin İspanya'dan Türkiye'ye transfer ettiği ekibe ben de Sardunya'da dahil oldum ve bin millik bir etabı bitirmek üzereyiz. Birkaç saate Marmaris'e varacağız. İnanılmaz keyifli bir seyirdi. Uzun süredir gerçekten bu kadar keyifli ve rahat bir seyir geçirmemiştim. bin mili geride bıraktık. Rüzgar kolayınaydı. Hızımız hiç düşmedi. Ortalama yedi knot hızla geldik devamlı. Çok sert rüzgarlarla karşılaşmadık. Hiç rüzgarsız da kalmadık. Dolunay eşliğinde muhteşem rahat bir seyir geçirdik. Biz normalde hep tabii kursiyerlerle çıktığımız için işin keyfine fazla varamıyoruz. Uzun zamandır ilk defa gerçekten ee, bu kadar keyifli ve rahat bir seyir geçirmiyordum abi. Sen ne diyorsun?
Vallahi iyi ki geldin çünkü ben hakikaten yorulmuştum.
<laughs>
Yorgun bir zamanımdı. Sen gelmesen daha herhalde üç günlük yolum vardı. Hem hızlandık hem çok rahat, çok huzurlu uyudum.
Ben de öyle aynen.
Çünkü kendin kadar güvendiğin birisi olunca dışarıda evde gibi uyuyorsun.
Uykularım hep derin derin. Eyvallah. <laughs> Süper.
Ve son altı yüz seksen mil en uzun yolumuzdu bu seyrin.
Ve
Bence en kolay burası geçti zaten.
en kolay burasıydı aynen. Çok keyifliydi. Benim de herhalde Atlantik'ten beri non-stop yaptığım en uzun seyir oldu. Çünkü İs- İsrailler falan dört yüz beş yüz mil. Ee, en uzun ama en rahatı buydu. Dolayısıyla teşekkür ediyoruz tüm ekip arkadaşlarımıza. Orhan abi, Murat abi <laughs> ve Ezgi. Şimdi bu iki kısa serilik videomuzda geçtiğimiz bir hafta nasıl geçmiş hep beraber izleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum.
Tolga aç biraz. Düş! Yardır!
Abi daha elektronikleri açar açmaz gelen ilk hata bu.
Ya da buraya atıyorsun, at istiyorsan şey yapayım. Hop. Kalın kırmızı, evet. Gel bunu da şuraya çakalım.
İyi.
Olmuş mu?
Olmuş.
Oğlum kilo almışsın lan.
Evet, elektronik e, cihazlarımızın arızalarını gidermek için Sicilya'nın e, Porto Rosso limanına girmiştik. İnanılmaz güzel bir marinaydı bu arada burası. Bütün arızalarımızı giderdik. Mazot ikmalimizi yaptık. Erzaklarımızı tamamladık. Önümüzde çünkü e, yedi yüz millik non-stop bir geçiş var. Ve şu anda tekrardan yola çıktık. Bu arızalarımız e, neden kaynaklandı? Aslında kaynağını biliyorduk ama bizim birebir bulmamız çok uzun sürecekti. Dolayısıyla Sardunya'dan bir an önce çıkıp elektronik aletsiz buraya gelip Sicilya'da yaptırmaya karar verdik. Ustalar da geldiğinde çünkü tekneye yaklaşık beş altı saatlik süren bir operasyonun sonucunda anca tamir oldu. Aslında çok tamir edilecek bir şey değil çünkü sadece bir kablonun düzgün bağlanmamasından dolayı kaynaklanan bir şeydi. Bunu bizim bulmamız çok daha uzun sürerdi çünkü ustaların da anlattığına göre ve yaptıklarına göre önce bütün elektronik sistemin bütün bağlantılarını söküp teker teker tekrardan tek tek bağlayıp hangisinde problem olduğunu bulmaları, keşfetmeleri gerekiyor. E, bu da uzun bir proses. Dolayısıyla buraya gelerek bunu tamir ettirmek doğru bir karar oldu. Çok basit bir arıza. Şimdi tekneler seri üretim olmalarına rağmen hala arabalar gibi otonom bir şekilde üretilmiyorlar. İşin çok büyük kısmı, yüzde doksanı neredeyse yüzde yüzü yine insan faktörü e, çerçevesinde üretiliyor. İnsan eliyle birleştiriliyor, toparlanılıyor. Dolayısıyla e, bu tip ufak tefek arızalar, hatalar her teknede, her markada başımıza geliyor. Burada atlanan konu da bir kablonun baş tarafının düzgün sıkılmaması ve zamanla o kablonun yerinden çıkması. Aslında çok basit bir şey. Bizim bütün elektronik cihazlarımıza mal oldu. Otopilotumuz, chart plotter'ımız, G P S'imiz, e, derinlik göstergemiz, rüzgar göstergemiz hepsi gitmişti. E, şimdi hepsini tamir ettirdik ve yedi yüz millik non-stop seyrimiz için tekrardan yola çıktık.
Biraz tatlı kalsın. Tombik tombik tombik.
Çok güzel. Çok güzel. Hadi Tolga.
Bir buçuk kiloluk bir şey. E, direkt gelir ya.
Sudan çıkarma.
Çıkamıyorum çıkamıyorum bak.
Kafaya, evet.
Çok güzel.
Oh, getir abi getir. Wow, süper oldu be.
Hazır mı?
Rüzgarımız on yedi on sekiz knot.
Nina, Genova.
Bir şey değil. Zaten bu apparent.
Evet.
Yani tekne sürati de var. Şimdi
Ee, halatı takip et, bir yere dolanmış olmasın. Açacağız çünkü. Tamam, düğüm olmasın. Çekiyorum.
Tolga Messina'ya kadar yardıralım. Hadi.
Evet.
Parmağına dikkat et Tolga!
Onlar çifter çifter çıkıyor. Ben teker teker çıkıyorum diyeceğim ama <laughs> Murat abi de bu. <laughs> Ama gayet güzel. Biraz daha arttı. Ama güzel tarafı dalga yönü oturdu artık. Daha rahat bir seyir oluyor dün akşama kıyasla. Çünkü dün akşam biraz daha hala dünden kalan, yani bir önceki günden kalan havanın dalgaları da vardı. Karışıktı. Şimdi çok daha rahat. Neredeyse yirmi dört saattir aynı kontrada, aynı seyirde gidiyoruz. Görsel olarak da baktığımızda şu anda hiçbir kara parçası görmediğimiz için etrafımızda aslında bir okyanus geçişinden farksız görsel olarak. Tek farkı tabii ki dalga boyları ve aralıkları çok daha ufak. Ama görsel olarak bir fark. Bu tip uzun geçişlerde bazı dikkat etmemiz gereken konular var. Çünkü aynı kontrada, aynı şiddette, aynı formda gittiğinizde teknede hep aynı yerlere yük biniyor. Mesela demin bahsettiğimiz gibi şu anda ana yelken geniş apaz gittiğimiz için ıskota neredeyse sonuna kadar salınmış durumda. Biraz yükü azaltmak için de palangamızı kaçık kullanıyoruz.
E bu da ana yelkenimizin gurcata ve çarmıh tellerine yaslanmasına sebep veriyor. Eğer burada hem yelkenin üstünde peçlerle destekler yoksa hem de gurcatalarda deri kaplamalar vesaire burada yumuşatıcı şeyler yoksa uzun sürede burada ana yelkenimize bir tahribat vermemiz mümkün. Hafif bir belirti var. Gidiyoruz. Bu en basitlerinden. Mesela şu anda bir balon seyri yapıyor olsaydık ki Atlantik'in yüzde seksenini balonla geçiyorsunuz ve çok uzun süre balonu indirmiyorsunuz. Orada da balon mandarımızın direkten çıktığı nokta hep aynı yere yük bindiği için makara üstünde mesela günde iki kere böyle beş santim salıp beş santim çeke-, çekerdik ya da oraya bir duct tape ile destekleme yapardık ki hep aynı yere yük binmesin. Tabii ki mandarlarımız çok sağlam halatlar. Genelde Dyneema kullanmaya çalışıyoruz. En sağlamlarını kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü acil bir durumda aynı zamanda bunlar çarmıh teli görevi görebiliyor. Eğer herhangi bir telimiz koparsa baş istiralya, kıç istiralya, çarmıh telleri vesaire, balon mandarımız, Cenova mandarımız aynı zamanda direği kurtarabilecek teller görevini görebiliyorlar. O yüzden bunları çok sağlam kullanmak lazım. Yine aynı şekilde otopilota çok fazla güvenmemek gerekiyor bu tip seyirlerde, uzun seyirlerde. Çünkü otopilot bir insan gücünden çok daha fazla ve orantısız güç kullandığı için dümen sistemi üzerinde burada da uzun vadede, uzun geçişlerde yine bu sistemde problemler yaşatabilir. Mesela şu anda dümeni biraz kaçırdım. Burada otopilot benden çok daha fazla zorluyor olurdu. Ben doğru zamanı bekliyorum. Dalga üstünde dönmeye başlıyorum ve dalgadan inerken hemen dümeni bırakıyorum. Kendi yerine geliyor. Böylelikle minimum yükle manevramı yapmış oluyorum. Geniş apaz seyirlerinde rüzgar arkadan estiği zaman, tabii ki dalga da e, kıç omuzluktan geldiği zaman dalganın bizi kaldırmasıyla kıç omuzluktan tekne rüzgar üstüne dönmek istiyor. Aynı şekilde dalga aynı dalgadan inerken bu tarafa yattığında tekne rüzgar altına dönmek istiyor. O yüzden dümen hareketlerimi teknenin yattığı tarafa çevirerek aynı ritmi tutturursam sanki teknenin bir parçasıymışım gibi rotamı korumak çok daha kolay olacaktır. Şimdi dalgadan iniyorum, topladım. Dalgadan çıkıyorum iskeleye, tekrar iniyorum teknenin yattığı tarafa gibi. Yani burada bizim rotamızı bozan şey rüzgardan ziyade dalganın tekneyi kıç omuzluğundan kaldırıyor olması. O yüzden bu tip havalarda dümende ne kadar uzun süre durursak bizim için o kadar verimli olur.
Dört. Şöyle pozisyonumuzu da gösterelim. Evet, saat üç otuz ve e, nöbeti devraldım tekrardan. Muhtemelen saat dokuz, sabah dokuza kadar da devam ederim diye düşünüyorum. Çünkü hava çok güzel. İnanılmaz açık bir gökyüzü var. Sıfır bulut ve bütün yıldızlar çok net bir şekilde gözüküyor. O yüzden de bütün elektronik cihazların e, ışıklarını sonuna kadar kapattım. Şu anda sadece yıldızlar ve pusula referansımız olarak gidiyoruz. Zaten en yakın kara parçasına daha yüz mil yolumuz var Mora Yarımadası'na. Dolayısıyla Chartplotter'da takip etmem gereken herhangi bir şey yok bu konuda. E, A I S'imiz zaten yok. O yüzden gemi trafiğini de görsel olarak takip ediyoruz. Dolayısıyla herhangi bir elektronik cihaza çok fazla ihtiyacımız yok şu anda. Tam doksan derece doğuya doğru ilerliyoruz şu anda. O yüzden iskele bordamızda Büyük Ayı'yı ve e, Kuzey Yıldızı'nı çok net bir şekilde görüyoruz. E, hemen sancak başı omuzluğumda da meşhur Orion yıldız takımı ve gökyüzünün en parlak yıldızı olan Sirius var. Bunlar da güneydoğu yönündeki referanslarımız. Bu mevsimde bu takım yıldızlar güneydoğu yönünde çıkıyorlar. E, dolayısıyla bunları kerteriz alarak, pusulamada bakarak ilerlemek gayet kolay ve keyif verici. Çünkü denizciler binlerce yıl boyunca sadece bu referansları kullanarak seyahat etmişler. Yönlerini bulmuşlar ve en önemlisi yerlerini bulmuşlar. İnanılmaz gözüküyor ya.
Şu an saat sabah altı buçuk. Mora Yarımadası'na doğru ilerliyoruz. Rüzgar herhalde sipariş etsek bu kadar gelirdi değil mi Murat abi? <laughs> Tam tam geniş apas, ortalama yirmi knot esiyor.
Harika geldi.
Tekne hızımız da daha sekizin altına düşmedi. Oradan güneş doğdu, buradan ay battı. <laughs> Her şey oldu. Mükemmel. Muhteşem bir seyir. Evet, iskele kıç omuzluğumuzda bir gemiyle kesişme rotasında gibiyiz. Böyle bir durumda kesişme rotasında olup olmadığımızı anlamak için en verimli şey bir el pusulasıyla gemiye bakmak olur. Eğer gemiye baktığımızdaki açı diyelim ki seksen derece ise ve biz bu ilerledikçe değişmiyorsa e, kesişme yani çatışma rotasında olduğumuzu anlarız. Eğer bir el pusulamız yoksa hali hazırda teknenin üstündeki bir parçadan, mesela çarmıh telinden ya da puntelden bir kerteriz alırız gemiye. Eğer ilerledikçe gemiyi hep aynı kerteriz üzerinde, yani telin hizasında görüyorsak bu da yine çatışma rotasında olduğumuza bir işarettir. Günün bilgisi. Takipteyiz. Gemi hala aynı hizada. İleride ya çok yakın geçeceğiz ya da çatışma rotasındayız. Biraz daha ilerleyip duruma göre e, manevramızı yapıp çatışma rotasından çıkacağız. Günaydın Monsieur.
Ya meler diye oğlum inanılmaz güzel uyudum var ya.
Ruhumu sardı. Ha?
İnanılmaz güzel uyudum.
Bir şey değil.
Ee, sağ ol.
<laughs>
Yani sanki e- evdeymişim gibi. Müthiş güzel uyudum. Tekne bir de hızlandı tabii.
Hızlanınca oturuyor tabii.
Oturunca evde gibi.
Dalgalar da oturdu.
Evet evet bak şimdi bu yön güzel. Akşam tam yandan alıyorduk. Bir saat bir, bire kadar falan.
Aynen, yok. Tam oturdu ya. Tam hedefteyiz. yirmi, on yedi yirmi arası rüzgar değişmiyor.
Süper. Tam Atlantik şeyi.
Full arma. Aynen. Atlantik'e çok benziyor. Biraz dalga boyları ufak, o kadar.
Evet.
Bir de güneş doğudan doğuyor. Tabii ki biz de doğuya gidiyoruz. <laughs> Genelde. <laughs> Bunu da belirtmek istedim. Evet, gemi hala çarmıh telinin hizasında. Biz mi geçeriz, o mu geçer?
Ee, yani o geçer de biz onunla riskteyiz.
Yok yok, çok yakın geçeceğiz. Birazdan manevra yapacağım. Hadi iddiaya girelim.
Hiç ellemezsek ne olur diye. <laughs>